Evet arkadaşlar, şimdi bizi çağırdılar. Tekrar aşağı iniyoruz. Tekrar gezeceğiz. Ama nereye olduğunu ben de bilmiyorum. Şimdi otobüsten indik. Ee, gezeceğiz. Fotoğraf çekileceğiz burada da. Şu uzakta gördüğünüz kale. Büyütebilirsem büyüteyim. Uçhisar Kalesi. Oraya da gideceğiz inşallah. Şşş. Şimdi biz gezelim. Burada e, biblolar var.
Hadi aşağı inelim.
Hatice gelin.
Vadi.
Burada biraz daha böyle nostaljik bir dükkan var. Ay aileme çekeyim. Canım anama.
Çok hoş değil mi?
Aynen öyle, çok güzeller.
Biz çekilelim. Birazdan gidelim.
Hı? Olur.
Pardon. Sen oraya gel. On geçiyor. On dakikamız daha var.
Fotoğraf çekimi olacak dedi. Fotoğraf çekimi.
Ya bütün vaktimizi kendiler çalıyor ha.
Bu şey serbest zaman etkinliği vereceklermiş bugün. Bugün.
Aşağı biraz daha sakin gelin bakın.
Oradan mı iniliyor?
Aslında oluşum olarak volkanik bir oluşumdan bahsedebiliriz.
Volkan tipi. Peri bacaları.
seksen milyon yıl öncesine gittiğimizde, yani dünya daha yeni yeni soğumaya başladı.
Akarsu aşımı ve
Levhalar çarpışınca Anadolu yükseliyor ve bu yükselmeyle birlikte volkanik hareketlenmeler de bölgede başlamış oluyor.
Volkan yükseliyor. Sen değil, oralarda.
Yatalım önce.
Bir dakika. Ne kadar bilmek? elli. Şimdi e, burada fotoğraf çekilirken ablalarımı karşı, ablalarımla karşılaştım, teyzelerimle. Aksaray'dan gelmişler. E, Aksaray'da da gezilecek çok güzel yerler var dediler.
Evet. Somuncu babamız var, külliyemiz var. Ondan sonra e, Kılıç Aslan Parkımız her
Kılıçarslan Parkımız var.
Çok güzel
evet,
Baba
yerlerimiz var.
cami, Ulu camimiz var, çok güzel.
Tekkemiz var. Ulu Camimiz var. Kurşunlu Camimiz var.
Kurşunlu camimiz, çok tarihi.
Evet, Aksaray da buraya yakın zaten Nevşehir'e.
Yöresel yemeklerimiz, malak, malaklı şey, köpeklerimiz var. Çok güzel. Bizim şehrimizde gezin. Lütfen buyurun gelin.
İnşallah abla gelelim o zaman, sizi de bulalım Aksaray'da. Kur'an kursu vasıtasıyla gelmiş ablalarım da Nevşehir'e gezmeye.
Buyurun buyurun gelin inşallah.
Bilal-i Habeş Camisi'nden geldik Kur'an kursuyla. Sizi de camimize, Aksaray'ımıza bekleriz.
Tamamdır abla, inşallah geliriz.
İnşallah bekleriz.
İnşallah buyurun gelin.
Teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz annem.
Biz de teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Haydi
Hadi Allah'a emanet olun.
Sağ ol.
öpüyoruz.
Şimdi de e, bir yerli Türk vatandaşımızla birlikteyiz. Yine Nevşehir'le ilgili bir röportaj yapacağız kendisiyle. Bir sohbet olabilir kısa. Nevşehir'de ne- kaç gündür buradasınız?
Ee, dün geldik.
Dün. Biz de dün geldik.
Pazartesi gün, e, pazar günü geri döneceğiz.
Çok çok böyle kendimi gururlu hissediyorum açıkçası.
Hafta sonu.
Ya bu kadar insanı, yabancı insanı ülkemde görünce, bu kadar beğendiklerini görünce.
Evet, çok güzel gelinecek, görülecek yerler. Gerçekten görmek lazım. Hoş görünüyor.
Kesinlikle.
Hatta kendi ülkemizin o kadar güzel şeyleri var ki önce onları görsek daha güzel olur.
Kesinlikle. Evet. Aynen, kendi ülkemizin güzelliklerini değerlendirince, yani şu manzaraya bakınca gerçekten hani rüya şehri Kapadokya diyor insan.
Aynen. Bir sihirli, büyülücü bir, bir etkisi var yani. Havası, suyu.
Aynen, ismi de peri bacaları zaten.
Yani
<laughs> Teşekkür ederim.
bir şey değil. İyi tatiller.
Teşekkürler size.
Üçhisar'ı gezdik. Yani çok güzel bir yer, tarihi eser kokan. Bayağı bir turistin geldiği. Yani gezmenizi tavsiye ediyoruz. Aşırı eğlenceli.
Evet, bir de turistlerle falan da e, konuşmaya çalıştık açıkçası. Hem kendi İngilizcemizi geliştirmek için hem de e, kaynaşmak için insanlarla. Tarih olarak, sosyalite olarak Kapadokya gerçekten favorilerimden biri. Şimdi otobüsümüze biniyoruz.
Bakın İngilizce konuşuyor.
Rehberimiz bir bilgilendirme yapıyor.
Böyle bir mağaraya gireceğiz ama daha doğrusu e, bu peri bacalarının içinde yaşayanların e, yaşam alanını gözlenecek burada içeride. Ama aynen içeride e, çekim yapmak yasakmış. Sadece dış çevresini gösterebilirim size. Yani taş yalıtımlı bir e, madde olduğu için kışın sıcak, yazın soğuk. İçeriye camlar yapmışlar. Sanırım restorasyon sırasında yapılmış o camlar. Yine şurada e, oturak ambar tarzı raflar var. Şöyle içini gösterebilirim bilmiyorum. Şu tarz ambar sanırım burası. Aynen. Hani ambardan kastım kiler tarzı. Şimdi biz içeri girelim. Ama dediğim gibi çekim yapmak yasak. Merhaba arkadaşlar. Şimdi bir Hindistanlı aileyle tanıştım. Ee, Hint yemeklerini çok seviyorum ben. Onu söyledim. Ee, ki onlar da çok e, insan canlısı, arkadaş canlısı. Ee, gerçekten ülkemizde böyle turistleri görmek beni çok mutlu ediyor. Ee, hello.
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 Hi.
Hi. So yeah, we're here in Turkey and uh, we just did a hot air balloon thing and we rode on A T Vs yesterday and it was beautiful. Whole Turkey is really beautiful. Cappadocia is beautiful.
Cappadocia is very beautiful.
Yes.
A T V one.
Thank you.
We learned about fairy chimneys.
Turkey,
Yeah.
And now
Turkey people are so beautiful. They are so,
<laughs> Turkish people are
Really?
they yes.
beautiful too. Yes.
Thank you. Thank you.
and now we are going to Antalya.
Yep.
Antalya.
And you are, huh, yes, you are, s- you are very beautiful.
Yeah.
Ee, <laughs> really?
Also, <laughs> also.
No, no, no.
Thank you.
It's it's very good actually overall.
Really, it's really, really.
Overall, Turkish people are very good, very humble, and we like their hospitalities.
Our guide is Omar, is very good. Ve- He explains very nice way.
Very thank you. Indian people is beautiful and Indian cookies beautiful.
Yeah, yeah.
Oh, I will send to you from India. I am a baker.
Delicious, really.
Okay, okay, okay.
Teşekkür ederiz.
Okay. Thank you.
Thank you. Bye bye.
Bye.
Bye. Hindistanlı e, ablamla beraberim. Turkey good.
Yeah, nice. Very good.
Kapadokya.
Yeah, Cappadocia, nice. All these rock formations, I like.
Thank you. Indian is good.
<laughs>
Um, Indian cookies good.
Hmm, you tasted?
Yeah. Yeah.
<laughs>
Um, little tested and um, delicious, but a little um,
Spicy?
yeah. <laughs> Uh, thank you. Nice to meet you.
Thank you. I thank
Malezyalı e, arkadaşlarımla, kardeşlerimle beraberim. E, do you like Turkey?
Yes, of course.
It's very beautiful. Efendim?
You're from Turkey?
Yeah, I'm from Turkey. E, Turkey in Hatay.
Aha, Hatay.
Hatay. Biraz yanlış cümle kurdum ama e, Kapadokya. Do you like Kapadokya?
Uh, first day, just come came.
Just
Airport Ha, okay, understand.
here.
Eh, nice to meet you.
Okay, thank you.
Bye. Ben de Göreme Açık Hava Müzesi'nden çıkıyoruz. İngilizceyi de unutmuşum, onu fark ettim yani. Çok üstüne düşmüyorum İngilizcenin ama.
Yine de birkaç kelime konuşabildik.
Aynen ya. Türkiye'yi seviyor musun diye soracağım yerde <laughs> çok farklı şeyler bile söyledim yani. Aynen, bayağı unutmuşuz İngilizceyi aslında. Yine de anlaşabildik ya.
Ama çok güzel geçiyor.
Evet, gerçekten çok güzel geçiyor.
Farklı kültürler ve milletlerle aynı anda bulunabilmek.
Aynen. Aynen, gerçekten çok böyle büyüleyici bir atmosferi var. Onlar da bizimle e, konuşmaktan, sohbet etmekten bayağı memnun oldular aslında.
Bazıları.
Aynen, bazıları birkaç tane e, birkaç tane arasında farklı görüşe sahip insanlar da çıkmadı değil tabii, açıkça söylemek gerekirse. Ama hani her ne olursa olsun gerçekten farklı ülkelerden insanlarla birlikte burada bulunabilmek eşsiz bir duygu. Çok güzel bir atmosfer. Size gösterebilirsem eğer. Böyle.
Birazdan otobüsümüz kalkacak. Biz de otobüse yetişeceğiz. Gittiğimiz her yerde yarım saat ya da kırk beş dakika bize süre veriliyor. O süre zarfında gezdiğimiz kadarıyla sizlere aktarmaya çalışıyoruz.
Aynen, ne kadar gezebilirsek o kadar. Ee, ve gördüğümüz hani turistlerle de konuşma imkanı e, buluyoruz. Hatta bazen onlar bizim yanımıza geliyorlar. Çok güzel, dediğim gibi çok defa söyledim biliyorum bunu ama gerçekten çok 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 mutluyuz şu an.
Mutlaka gelip görmelisiniz.
Aynen, mutlaka. Kapadokya şu an benim enlerim arasında.
Burada gençlik kamplarına da teşekkürümü sunuyorum. Gerçekten onlara da çok faydalı oluyor.
Aynen, gençlik kamplarına gerçekten çok minnettarız. Bizi asla mağdur etmediler. Ee, yemek konusunda, kalacak yer konusunda her türlü ihtiyacımızı karşıladılar.
Kalacak yerler.
Ayrıca e, kalacağımız yerde kamp merkezinde bir bahçemiz var. E, size yine videosunu da çektim zaten, izlemişsinizdir. E, izlediğiniz gibi eğlencelerle bizim sıkılmamamızı sağlıyorlar, zamanımızı güzel geçirmemizi sağlıyorlar.
Tamamıyla mükemmel.
Kesinlikle mükemmel. O zaman izlemeye devam. Şimdi de e, Brezilya'ya mensup olan insanlarla beraberiz. E, welcome Turkey.
Oh, thank you, thank you.
Okay. Brasil.
Brazil, Maria name, uh, Junior.
Junior.
Welcome. Yeah. <laughs> E, do you like Turkey?
Oh, thank you.
Do you like Cappadocia?
I like it.
I I like it.
Really?
Really.
Uh, Turkish people uh, very like tourists.
Super!
Super.
Thank you.
Amigos, a Kardashian.
My friend.
Thank you. Uh, I'm from Turkey and Hatay. You know Hatay?
İnşallah. <laughs> One day, one day.
Come Hatay, come.
Ah,
Uh, Hatay cookies very delicious.
wow,
Really.
Yeah.
super.
Kiss Hatay.
Kiss Hatay.
Thank you, thank you.
Thank you, thank you.
Nice to meet you. Şimdi Zambiya'dan bir vatandaşla beraberim. Hello, welcome Turkey.
Thank you. Nice to meet you.
Do you like Turkey? Do you like Cappadocia?
Yes, it's very beautiful.
Thank you.
Welcome Turkey o zaman.
Aynen. Nice to meet you.
Nice to meet you too.
Thank you.
Evet, sanal bir balon turu diyebiliriz.
Thank you.
Bakalım arkadaşımız deneyimlerini bizimle paylaşacak. Deneyimlerini bizimle paylaşır mısın? Acaba bizi duyuyor mu? <laughs> Nasıl gidiyor?
Balonun gerçeğine binemedim ama sanal gerçeklik olarak denedim. Yani sanal gerçekliği bu kadar güzelse gerçeğini düşünemiyorum. İnşallah gerçeği de nasip olur. Gerçekten çok güzeldi bu arada. Hani e, yerden yükseliş anı, diğer balonlara karşı olan bir hani mesafeyi koruyor ya hani o balonun. O, o mesafedeki o hani ışığın kırılması falan aşırı güzel duruyor. Hani anlatamıyorum. Kelimelerim biraz farklı oluyor cümlede çünkü çok büyüleyiciydi benim için. Şimdi otobüsümüze biniyoruz arkadaşlar. Sanırım şimdi Ürgüp için yola çıkacağız. Otobüslerimize bineceğiz. Geldik. Öğle yemeğimizi yedik. Şimdi tekrar yola çıkacağız. Evet, şimdi kamp liderlerimle beraberim.
Aynen. Onlar.
Merhabalar. <laughs> Çok teşekkür ederiz hocam ya. Gerçekten inanılmaz deneyimler yaşıyoruz.
Ne demek? Rica ederiz. Herkesi bekliyoruz kamplarımıza.
Mutlaka.
Aynen.
Aynen. Gençlik kampları.
Gençlik kampları. Başvurular devam ediyor. Başvuru yapmayı unutmayın.
Tamam, teşekkür ederiz hocam. Görüşürüz. Görüşürüz.